Yine mi sen Okan?
Oyun sanki bir garipleş... Ben ellemiyorum. Bak yemin ediyorum ben ellemiyorum şu an. Oha! Merhaba arkadaşlar, ben Okan ve bugün sizlerle beraber gece 3'te My Talking Tom 2 oyununu oynayacağız ve onunla konuşmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, daha önce biliyorsunuz gece 3'te My Talking Tom oyununu oynamıştım ve onunla konuşmaya çalışmıştım. Çok sıkıntılı olaylar olmuştu. Çok korkunç bir video olmuştu arkadaşlar. Zaten birçoğunuz biliyorsunuzdur o videoyu. 1 milyondan fazla izlendi. İzlemediyseniz de kesinlikle şuraya bir yere koyacağım. Oradan izleyin o videoyu da. Arkadaşlar benden çok istediğiniz My Talking Tom 2 oyununu oynayacağız bugün. Şu an saat gece 3 arkadaşlar ve bugün My Talking Tom 2 oyununu oynayacağız. Arkadaşlar bu tarz videonun devamı için aşağıdan bol bol like'larınızı, yorumlarınızı ve paylaşımlarınızı bekliyorum. Videoyu her izleyen aşağıdan videoyu beğensin, yorum yapsın ve videoyu paylaşsın. Sizlerden bu destekleri bekliyorum arkadaşlar. Ve de kanalıma yeni geliyorsanız mutlaka abone olup bildirimlerinizi açın. Bu da gerçekten çok önemli. Videoyu beğenip yorumlara Tom yazanlara kalp atacağım. Hemen videoyu beğenin arkadaşlar. Yorumlar kısmına Tom yazın. Ben de size bir kalp atayım. Ve de beni Instagram'dan takip ederseniz çok mutlu olurum. Okan Sarıoğlu 0 ekranda da çıkmıştır. Instagram'dan da takip edin. Gündelik hayatımdan hikayeler, gönderiler paylaşıyorum. Canlı yayınlar yapıyorum. Yakında çekilişler de yapacağım hikayelerde. Kesinlikle takip edin arkadaşlar. Şimdi videomuza geçelim. Bu arada korkan arkadaşlarımız varsa videodan çıksınlar arkadaşlar. Ben şimdiden uyarayım. Şimdi videomuza geçelim. Evet, lanetli telefon burada arkadaşlar. Hala olayını anlamadığım telefon. Tekrar ediyor beni, duydunuz. Biraz sesini açalım. Beni tekrar ediyor şu an Tom. Bak Tom. Aynen. Tekrar ediyor beni. Şimdi arkadaşlar biraz onunla ilgileneceğiz. Görüyorsunuz zaten pislik, karnı aç falan. Biraz ilgileneceğiz. Ondan sonra da arkadaşlar onunla konuşmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Gözümden kaçan şeyler falan olursa yorumlar kısmında mutlaka belirtin. Şimdi biraz onunla oynayalım, şöyle fırlatalım onu. Ses çok çıkıyor orada ya. Evet, fırlattım onu. Bayağı yukarı gitti vallahi. Şöyle bir daha fırlatalım. Bu şekilde biraz oyun oynayalım. Eğlencesi geçsin arkadaşlar. Sevemiyor muyuz? Ha, bak sevebiliyoruz. Çok hoşuna gidiyor bu. Evet, biraz onunla eğlenelim. Mutluluğu dolsun. Ben bunu bir türlü sevemedim ya. Abi telefon öyle sıkıntılı ki doğru düzgün şey yapamıyorsunuz, oynayamıyorsunuz. Neyse şunu şöyle atalım. Allah.
Evet, neredeyse doldu. Şimdi yemek kısmına geçelim. Biraz ilgilendikten sonra arkadaşlar konuşma kısmına geçeceğiz. Önce biraz ilgilenelim ki Tom bizimle konuşsun arkadaşlar. <gasps> Reklam. Bit artık lan, bit artık. 6 yıl aradan sonra birlikteyiz arkadaşlar. Reklam bitti sonunda. Şimdi bu Lazy'mizi bir doyuralım. Acı biber yedi. Tamam. Doydu şu an ve çıldırdı. Evet. Dur, önce banyo. Tuvalet yok galiba. Banyo yaptıralım. Sabun yerine o evci şeyini aldım. Şöyle yıkayalım. Umarım görüyorsunuzdur arkadaşlar. Dediğim gibi ekran kaydı olmuyor bu telefonda. İzin vermiyor telefon. Dediğim gibi çok sıkıntılı bir telefon arkadaşlar. Maalesef şey yapamıyorum. Bu arada Tom hastaymış. Bakın bu birinci oyunda yok. Tom hasta olabiliyor bu oyunda. Bu oyunda çok yeni şeyler var arkadaşlar. Evet, ilaç yedi. İlaç mı yedi? Tam görmedim gerçi ama iyileşti. Güzel. Çıkalım şimdi buradan. Tuvaleti var mıymış? Biraz kısa sesini. Evet, bu arada Tom 3 yaşına geldi arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten. Evet, biraz da uykusu varmış. Uyutalım. Ondan sonra da konuşma kısmına geçeceğiz. Bakalım arkadaşlar birinci oyundaki gibi şeyler olacak mı? O videoyu zaten kesin izlemişsinizdir. 1 milyon izlendi. O videoda Tom resmen delirmişti böyle arkadaşlar. Çok korkunç şeyler olmuştu. Bakalım bu videoda da öyle şeyler olacak mı? Gerçekten ben de çok merak ediyorum. Şu anda uyuyor Tom. Evet, şu şekilde göstereyim. Tom. Sesini açalım. Tom. Tom merhaba. Tom merhaba. Normal bir şekilde tekrar ediyor şu an. Bakalım o videodaki gibi şeyler olacak mı arkadaşlar? Tom.
Normal bir şekilde tekrar ediyor şu an.
Ne yaptı lan? Tom. Abi sanki birden bile bitiyor konuşması. Bak. Olmadı. Tom. Bak Tom söylemedi mesela. Tom kelimesini söylemedi. Bu da onun bir hikmeti mi lan? Vallahi artık her şeyden şüpheleniyorum. Neyse. Tom.
Tom merhaba Tom. Şu an hala tekrar ediyor normal bir şekilde. Bakalım sıkıntı olacak mı? Sus. Şöyle bir atalım. Fena düştü yere. Tom beni hatırladın mı?
Yine mi sen Okan?
Oha! Bu da cevap verdi. Tom beni tanıdı arkadaşlar. Duydunuz mu ne dediğini? Tom beni tanıdı. Yine mi sen falan dedi. Tanıdı lan beni. Tom beni tanıdın mı? Bak birden kesiliyor lafı. Tom beni tanıdın mı? Tom beni tanıdın mı? Tom beni tanıdın mı? Bak lafı birden kesiliyor. Fark ediyor musunuz bunu? Bu gece 3'te Tom'un içine kaçan şey Tom'un sesini kesiyor arkadaşlar. Bakın. Bak. Yine olacak mı bakalım. Zaten siz fark etmişsinizdir arkadaşlar. Videoyu geri sarın. Tom'un benim dediğimi tekrar ederken birdenbire sesi gidiyor. Ve az önce cevap verdi bana. Abi valla şok içindeyim yani. Önceki videodaki gibi oldu. Harbiden cevap verdi. Beni tanıdı Tom arkadaşlar. Tom beni nasıl tanıdın? Bak yine kesiliyor abi, izin vermiyor ki, konuşamıyoruz. Tom'la konuşamıyoruz arkadaşlar, izin vermiyor. Tom beni tanıdın mı Tom? Bak abi kesiliyor, bak lafı kesiliyor. Yine belki bize cevap verecek ama lafı kesiliyor. Şöyle biraz vuralım. Tom cevap verir misin Tom? Tom. Arkadaşlar yani cevap verdi az önce ama bir daha cevap vermedi. Biraz daha deneyelim. Tekrar etme bunu. Tom cevap verir misin bir daha? Yok. Neyse biraz sevelim. Tekrar deneriz konuşmayı. Şöyle oynayalım onunla. Sevemiyorum. Heh. Tamam. Kedilerin şu çıkardığı sesler çok hoşuma gidiyor ya. Hayvanları aşırı derecede seviyorum. Neyse. Arkadaşlar yemek yedireyim dedim. Oyun sanki bir garipleş. Ben ellemiyorum. Bak yemin ediyorum ben ellemiyorum şu an. Lan yine kendi kendine oynuyor bu.
Bak yemin ediyorum bu sefer de bir şey oldu oyuna. Oha! Lan bu tip ne? Aha oyundan attı. Bak ana sayfaya attı. Oğlum o tip neydi lan? Umarım videoya gözükmüştür arkadaşlar. Tom'un tipini görmeliydiniz. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim. Ben harbiden kafayı yedim yani, videoyu bir an önce bitirmek istiyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz videonun devamı için aşağıdan like atmayı, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın kesinlikle. Sanırım daha fazla söyleyecek bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
I can see you from behind. You can hear me in your mind. Run so fast as you.